Basitlikten ve yapmacık asaletten nasıl korunabiliriz?
Benim güzelim, sen çok nurlusun, çok temizsin. Nur gibisin maşallah. Ekmek gibi ya, ne kadar temiz insan. Bakayım bir daha sana.
Basitlikten ve yapmacık asaletten nasıl korunabiliriz?
Canımın içi, çok hayat dolusun sen, çok güzelsin. Bir de güvenilir bir kız olduğun, efendi olduğun, onurlu olduğun hemen anlaşılıyor. O ne güzel bir şey. Allah yüzüne asalet damgası vurmuş. Ne güzel asaletin. Allah seni cennette bana arkadaş dost etsin inşallah. Güzel yüzlüm, öyle insanlara pek çözüm olmaz. Yani öyle insan gördüğümüzde tabii biz ondan yana utanıyoruz. Kalbini kırmadan uzaklaşmak. Yani biz hep uzaklaşarak yaşayacağız. Kötü bir koku olduğunda uzaklaşacağız. Yangın oldu mu uzaklaşırız. Soğuk oldu mu uzaklaşırız. Sıcak oldu mu uzaklaşırız. Yani sürekli koruyacağız ya, öyle basit adamla biz uğraşamayız ki. Ne yapacağız ona yani, ne diyelim? Sen desen ki yani o yaptığın basitlik, akıl almaz, kinlenir, öfkelenir. Daha büyük yapmacıklık yapar, daha kinlenir, daha anormal ataklar yapar. Onu sezdiğimizde kalbini kırmadan belki daha faydalı olabileceğimiz yönler vardır. Onlar da ona takviye olabiliriz. Onun dışında gerek yok. Senin gibi mesela değerli bir hanım, değerli bir genç kız öyle tiplerle muhatap olursa seni çok yıpratır onlar. Çok üzerler. Gereksiz yerle sinirini bozarlar. Bence hiç muhatap olma. Senin gibi tertemiz asil arkadaşların vardır. Güzel arkadaşlar. Onlarla bir küçük de olsa topluluğun olur. Ama arkadaşlarınızı bırakmayın. Mesela bak gençler çok güzeller, çok yakışıklılar. Bunlar arkadaş grupları oluştursalar şahane birbirlerini desteklerler. 5'li 10'lu falan. Genç kızlar hepsi asil bak görüyorsunuz. Ama birbirlerinin haberleri olmuyor. İşte onları tanıştırmak çok önemli. Genç kızlara genç kızlarla tanıştırmak. Genç delikanlılar genç delikanlılarla tanıştırmak. Arkadaş etmek, dost etmek. Asgari müşterekli ittifak. Ya mesela MHP'li olsun, CHP'li, AK Partili fark etmez. Her fikirden olabilir. Ateist de olabilir ama iyi niyetlidir. Hiçbir şey olmaz. Gayet iyi arkadaş olabilirsiniz. Egoist, bencil olmadıktan sonra çok güzel arkadaş olunabilir.